Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Biz Web Akademi'de her hafta e, bir tane eğitim içeriği paylaşıyoruz. Bu haftada M S I Afterburner nasıl indirilir, nasıl kurulur e, ve ekran kartı fan ayarları nasıl olmalı ve oyun içinde diğer sistem bilgilerini, sıcaklıkları, frekansı ve kullanımları nasıl takip ederiz, size bugün bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar arama yerine M S I Afterburner yazarsanız direkt ilk başta kendi sitesini göreceksiniz. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Direkt zaten download diyor. İndiriyoruz. Herhangi bir yere indirebilirsiniz. İndirilenleri ben indiriyorum şu anlık. Evet, bu indikten sonra açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra bunun exe'si geliyor. Bunu direkt WinRAR'dan açıp tıklayabilirsiniz buradan. Daha sonra evet diyoruz. Türkçe direkt geliyor zaten. Evet, ileri ileri ileri, bu şekilde devam ederek rivatuner da burada seçili olması lazım. Ee, bunu bu şekilde kuruyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu an zaten kurulu. O yüzden ben vazgeç diyorum. Evet arkadaşlar, M S I Afterburner'ı kurduktan sonra buradaki e, çizgiye tıkladıktan sonra zaten burada da rivatuner şu an aktif gözüküyor. E, M S I Afterburner sizde direkt bu şekilde gelmeyebilir. E, ben bir tane tema yükledim çünkü. Ama yine buna benzer olacaktır. Burada arkadaşlar Power Limit diyor. Burada arkadaşlar ekran kartınız en fazla kaç derece sıcaklığa ulaşıyor? Buradan bunu görebilirsiniz. Mesela benimki yetmiş dokuzda şu an ve yetmiş dokuzun e, bir derece üstüne bile çıktığını görmedim. Burada da fan speed'i görüyorsunuz. Fan speed şu an dokuzda çalışıyor. Pervanelere baktığım zaman yavaş bir şekilde de olsa döndüğünü görüyorum. E, bu arkadaşlar otomatik, otomatikten çıkartıyor. Bunu kendiniz direkt mesela yüz yapabilirsiniz. Buradan tike tıkladığınız zaman etkin olmuş oluyor. Bunu ben otomatiğe tekrar alacağım. Sizde direkt bu şekilde gelebilir. Bunu biz arkadaşlar kullanıcı, e, kullanıcı ayarına göre şimdi değiştireceğiz. Kullanıcı ayarına göre değiştirdiğiniz zaman arkadaşlar ilk başta otomatikte fazla sıcaklıklara ulaştığı zaman fanın e, de, şey yüzdesini arttırıyor. Ama biz bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Ayarlardan fan seçeneğine geliyorsunuz. Sizde bu tik kapalı olabilir. Bunu açın. Açtıktan sonra arkadaşlar evet, e, hangi derecede olmasını istiyorsanız, mesela ben bunu şimdilik kırk beşe alacağım. Yani kırk beş dereceye kadar fan hiç dönmeyecek. kırk beşten elli dereceye kadar, yani elli dereceye ulaştığında ekran kartı, e, fanımın ben yüzde otuz dönmesini istiyorum mesela. Buradan bunu ayarladım. E, bu tabii kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz olduğu zaman da buradaki grafiğe göre gördüğünüz gibi orantılı bir şekilde artıyor. Daha sonra mesela elli beş dereceye geldiğinde yüzde yetmiş çalışmasını istiyorum mesela. Bunu siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Benim önerim altmış dereceye ulaştığında yüzde yüz yapmanız. Tabii ekran kartı modelinize göre de değişir. Bazı ekran kartları çok fazla elektrik çekmiyor. Benim ekran kartımın iki yüz watt olması lazım. Yani biraz sıcak çalıştığı için altmış dereceye geldiği anda yüzde yüz fan dönmesi lazım. Çünkü altmışı hızlı geçiyor. Birazcık yavaşlatmak için bunu ben yapıyorum. Siz de ekran kartı modelinize göre bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Nasıl bu oyunlarda gördünüz? Sol taraftaki ekran kartının sıcaklığı olsun, kullanımı olsun, fan yüzde kaç kullanıyor, kaç watt çekiyor, işlemci frekansı kaç, e, işlemci kaç kullanıyor, kaç derece, kaç çekirdeğini işte kullanıyor, yüzde kaç kullanıyor, F P S kaç alıyorsunuz, işte RAM'i ne kadar kullanıyor gibisinden bunları görmek için buradan izlemeye geliyorsunuz. Daha sonra buradan bizim şimdi size göstereceğim bunları açacaksınız arkadaşlar. Öncelikle en üstte yer alan, e, G P U sıcaklığı diyor. Bunu sizde şu şekilde olacaktır. Bunu önce şu tike tıklayın. Daha sonra bu altta olan O S D'de göster seçeneğini tıklayın. Daha sonra buradan istediklerinizi seçeceksiniz şimdi arkadaşlar. G P U kullanımı dediği zaten ekran kartı kullanımı oluyor. Ee, bunu gösterin. Daha sonra buradan aşağı inin arkadaşlar. Şu şekilde bellek kullanımı diyor. Bu da ekran kartının V RAM'inin ne kadar, hani kaçını kullandığını gösteriyor. Mesela benim G T X dokuz yüz yetmiş var, dört gigabayt. Genelde oyunlarda üç buçuk dört arası olabiliyor. E, bunu buradan takip ediyorum. Bunu da gösterin. Daha sonra işlemci hızı diyor. Bu işlemci hızı dediği de ekran kartının çekirdek hızından bahsediyor. E, bunu da etkin yapabilirsiniz. Bellek hızı diyor. Bellek hızında bende etkin değilmiş. Bunu da etkin yapalım. Ee, daha sonra güç var arkadaşlar. Güç dediği de kaç watt çektiği. Bu oyunlarda tabi daha fazla oluyor. yüz elli iki yüz arası değişebiliyor bende. Sizde de ekran kartınıza göre değişiklik gösterebilir. Ee, daha düşük modelli ekran kartlarında daha düşük olacaktır. Genelde ama yüz yüz elli arası değişebiliyor. Fan hızı dediği fanın yüzdelik olarak gösteriyor. Daha sonra buradan aşağı iniyorsunuz. Kaç çekirdek varsa sizde, mesela C P U on altı on beş diyor. Benim işlemcim on altı çekirdekli olduğu için burada on altı tane gösteriyor. Ben bunların hepsini tek tek göstermesini istemiyorum. Sadece bir tanesini gösterse yeter. Yani ortalamasını alıyor. Direkt bunu C P U temperature dedim. Bunu aktif ettim. Daha sonra burada diğer çekirdeklerin, e, kullanımından bahsediyor. Yüzde kaç kullandığını buradan takip edebiliyorsunuz. Ben bunu son zamanda yaptığım bir şey için hepsini aktif etmiştim. E, siz yani kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tekini de yapabilirsiniz. Ortalamasını alıyor. Hepsini de yapabilirsiniz. Tek tek çekirdeklere bakabilirsiniz. Hepsi kaç, yüzde kaç kullanıyor diye. E, C P U clock dediği de arkadaşlar işlemcinizi şu görev yöneticisinde gördüğünüz, performansa geldiğinde gördüğünüz. Bakın benimki şu an buradan göstereyim. Bakın iki doksan beş diyor, iki yetmiş üç diyor, iki seksen iki. Yani temel frekansı üç, en fazla üç nokta ikiye çıkıyor. Burada da oyunlarda mesela üç nokta ikiye çıkıyor mu? Yani en fazla kaç oluyor? Bütün çekirdekleri tek tek buradan görmek için hepsini açabilirsiniz. Tabii hepsini görmenize gerek yok diyorsanız da sadece C P U clock'u açarsanız da bir tanesini, yani o, hepsinin ortalaması olanı görebilirsiniz. Ee, daha sonra C P U Power diyor arkadaşlar. Bu da işlemciniz kaç watt çekiyor. Bunu, e, takip edebilmeniz için bunu da isterseniz açabilirsiniz. Ee, daha sonra RAM usage diyor. Bunu, bu da arkadaşlar RAM'iniz, bakın şuradan göstereyim. Mesela şu an sekiz buçuk, e, gigabyte kullanıyor. Bunu oyun içinde görmek için mesela ben de sekiz, sekiz bin beş yüz yaz-, yazardı eğer oyunda olsaydım. Bunu takip edebilmek için RAM usage'de açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra aşağı geliyorsunuz. Commit Charge diyor. Ee, bu da arkadaşlar sizin hard diskinizde veya S S D'nizde ne kadar kullandığını gösteriyor. Bunu daha önceki videomda göstermiştim. İsterseniz yine göstereyim. Herhangi bir klasöre gelin arkadaşlar. Daha sonra bu bilgisayar deyin. Şuradan özelliklere girin. Ee, buradan gelişmiş sistem ayarları. Buradan performans sekmesinin altında ayarlar. Buradan da gelişmişe gelin. Burada zaten site programlar seçili olacaktır. Böyle kalsın. Değiştir deyin şuradan. Ve bakın görüyorsunuz C diski benim S S D'ye sistem tarafından yönetilen diyor. Bakın şu an ayrılan on üç gigabayt varmış. Yani bu on üç gigabaytın içinde ne kadar kullandığını belirtiyor bu Commit Charge. Ee, bunu da açabilirsiniz bakmak isterseniz. Ee, diğer bir seçenek arkadaşlar F P S. Ee, bu da açılı olsun tabii ki F P S'inizi görmek için. Daha sonra frame time var. Frame time min, e, average, bir de max var. Bu da arkadaşlar gecikme değerini gösteriyor M S olarak. E, minimum değerini, ortalama, bir de max kaç oluyor onu gösteriyor. Bunu da isterseniz açabilirsiniz. Tabii bu F P S'inizde doğru orantılı olabiliyor. E, bunu Valorant'ta, C S'de falan açarsanız daha faydalı olacaktır yani. Bu ayarlar bu şekilde. Ben bir kısa yol atadım. Sol üstte gördüğünüz işte oyunlarda işlemcinin ekran kartını, sıcaklığını ve F P S takip ettiğiniz bu paneli ben bir kısa yol atadım. O da sıfır tuşu arkadaşlar. Siz de istediğiniz bir tuşa buradan etkinleştir, e, yazısının yanındaki yere istediğiniz bir tuşu atayarak istediğiniz zaman kapatıp açabilirsiniz. Yani sizin için daha kolay olacaktır. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Evet arkadaşlar, e, bu gösterdiğimiz M S I ayarlarını şimdi oyunda deniyoruz. Oyun olarak da G T A dördü seçtim. E, çok sistemi zorlayan bir oyun değil zaten. Tabii optimizasyonu tartışılır ama gördüğünüz gibi arkadaşlar F P S şu an dalgalandı. Hepsini görüyoruz. İşlemcimizin frekansını, yüzde kaç kullandığını, hangi çekirdeği işte ne kadar kullandığını falan hepsini görüyoruz şu an sol ekranda. Ee, şuradan size mouse'la gösterecek olursam arkadaşlar. Ee, bu elli dokuz derece dedi. Zaten bakın G P U ekran kartı elli dokuz derece, kaç derece olduğunu gösteriyor. Ee, buradaki arkadaşlar şu an, e, imleci üstünde tuttum. Ekran kartı kullanımı arkadaşlar. Yanındaki ekran kartının çekirdeğinin, e, hangi frekansta çalıştığını gösteriyor. E, diğer yanındaki arkadaşlar şu an watt gösteriyor. Kaç watt çektiğini ekran kartının anlık olarak yüz otuz watt çekiyormuş. E, diğer tarafındaki yüzde doksan dört dediği de ekran kartının fanının yüzde doksan dört döndüğünü belirtiyor. Şu an elli dokuz derecede yüzde doksan dört dönüyor. Arkadaşlar bu size birazcık fazla geliyorsa, e, bunu gösterdiğim yerden birazcık düşürebilirsiniz. Çünkü sesi birazcık fazla olabilir eğer iki fanlı ve üç fanlıysa. E, daha sonra M E M dediği arkadaşlar. Bakın ekran kartının V RAM'inin, e, dört gigabayt olan V RAM'in iki bin yüz megabaytını kullanıyormuş şu an. Ee, diğer yanında da V RAM'in hangi frekansta çalıştığını gösteriyor. üç bin beş yüz yazıyor. Bir altında C P U fre-, frekansı bakın üç bin iki yüz frekansta çalışıyor. otuz dokuz watt çekiyor. yüzde yirmisini kullanıyor arkadaşlar ve kırk derecede çalışıyor şu anlık.
Bakın burada bütün kullanımları görüyorsunuz. Mesela birinci çekirdek otuz yedi kullanıyor, diğeri dört kullanıyor. Burada değişiyor işte. Daha sonra aşağıda RAM'i görüyorsunuz. Ee, ben de şu an on altı gigabayt RAM var ve on gigabaytını şu an kullanıyor. Tabii Chrome falan da açık. Yanında arkadaşlar bu Commit Charge dediği işte diskten ne kadar kullanıyor. Bakın on sekiz gigabayt şu an diskten kullanıyor. Altında da bakın D üç D dokuz yazan bu F P S ile beraber geliyor. D üç D dokuz yazan arkadaşlar DirectX dokuzda çalışıyor şu an. Eğer Vulkan, DirectX on bir, işte OpenGL falan bunların biriyle açtıysanız burada zaten yazıyor arkadaşlar hangisiyle oldu. Buna da dikkat edersiniz. Ee, yanında da arkadaşlar bakın on dört M S diyor. Tekrar oyuna bakayım. Bakın görüyorsunuz on dört, on sekiz, on beş değişiyor işte. Burada da, e, ne kadar gecikmeyle, ne kadar M S ile şu an oynuyoruz onu gösteriyor. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni içeriklerden haberdar olmak için abone olabilirsiniz.